Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu çiçekli tokanın yapılış videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Bunu bir yabancı kanalda görmüştüm ben. Modelini sizler için çıkardım. Bunun da tarifini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle oval bir taban yaptım arkadaşlar. Klasik bütün tokalarda kullandığımız tabandan bu. Üstüne de çiçeği uyguladım. Burada farklı bir tabanla göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Bu da normal sık iğneyle yaptığımız bakın taban. Sadece kenar çevirmesini farklı yaptım. Bu kenar çevirmemde bir önceki videolarımda zaten var. Modelimiz tersten uygulanıyordu kenar çevirmemizde. Tersten başlayıp bir çakma trabzan, bir kaydırma olarak yan yana yan yana gidiyorduk arkadaşlar. Ön taraftan da görünüşü bu şekilde oluyordu. Burada normal bakın ilk sıramız ikili trabzanla başlayan oval tabanla yaptım arkadaşlar. O yüzden bunları tabanın işlemesini yapmayacağım şu anda. Sadece anlatımını yapıyorum. Ben 14 zincirle başladım tabanımı. Siz kendi elinize ve kullanacağınız kaç santimlik toka kullanacaksanız ona göre başlayın arkadaşlar. Şimdi size burada pembe ve gri ile göstereceğim arkadaşlar. Daha açık bir renkte videoda görünsün diye. Burada bakın yeşil ve bordo ile yaptım ben. Bu da çok güzel oldu. Şöyle bakın bir de tavşanlı modelim var arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda yarın veya diğer günkü videolarımda bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde görmeniz için hazırladım. Biraz uğraştırıyor açıkçası. O yüzden videosu da uzun olacak arkadaşlar. Evet, şimdi ilk gri ile başlıyoruz arkadaşlar. Şu yeşil olan kısımları gri yapacağım ben. Şimdi şu çiçek kısmını yapalım arkadaşlar, şu ortasını. Sihirli halka yapıyoruz şu şekilde. İçerisine iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Sonra bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum örgümü. Bu iki sık iğnenin içerisine çifter çifter <clears throat> çift çift batarak arkadaşlar 4 sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2. Bakın 4 sık iğnemiz oldu. Buradan bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Şu alttaki sihirli halkamı da sıkıyorum böyle. Evet, şöyle bir görüntümüz var üçgen şeklinde. Şimdi pembe ipimi alıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir sabitleme zincirimi çekiyorum. Örgümün düz yüzünü bakın en baştaki sık iğnemizin tepesinden batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. İçinden böyle geçirip 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı yere sık iğne yaparak kapatıyorum. Sonra tekrardan 1, 2, 3, 4. Aynı yere batıyorum. Aynı sık iğnenin içerisine kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Yan tarafa geçiyorum. Sık iğne gibi yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Aynı yere kaydırma yapıyorum. Şimdi diğer kalan ikisini de aynı şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve kaydırmamı yapıyorum. Burada bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Çok basit bir model arkadaşlar. Doğru renkleri bulduğunuzda çok da güzel duracak bir model. Evet. Şöyle iplerimizi arkada gizleyelim. Bunu da şöyle birer düğüm atıp arkaya alacağım ipleri arkadaşlar. Daha ince bir tığla şöyle arkaya çekiyoruz. Evet. Şurayı da çekelim arkaya. Şimdi burada iplerimizi kısa kesiyoruz. Çünkü arkadan bunlar zaten yapıştıracağımız için sağlam olacaklar. Kısa tutamıyorum. Şöyle.
Evet, modelimiz şöyle arkadaşlar, şöyle düzeltelim. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Alt sapını çiçek yerini yaptıktan sonra yapraklarını şöyle bakın, şuradan iğneme gri bir ip taktım. Çünkü ortasını gri yaptık arkadaşlar. Şimdi bunun çiçeğimizin şu sap kısmını yaptıktan sonra daha düzgün duruyor arkadaşlar. Böyle bu iş bir şekilde bir şeye benzemiyor gibi duruyor. Şimdi buradan bir üstteki sık iğneye atlayarak ilerliyorum. Bakın. Tekrar bir sık iğne atlatıp arkadan çıkıp aynı yere batıyorum. Şu şekilde bakın. Böyle ilerliyorum. Bir tane daha ilerleyeceğim ve sonra bir ölçeceğim yaprağımı nereye koyacağım için arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet, yaprağımı buraya koyabilirim. Şimdi yaprak için arkadaşlar bakın. Bu başlangıç oldu. Ortadaki delik olan yer başladığımız yer. Onun bir üst sırası değil, diğer üst sırası. Yani şu bitirdiğimiz sıranın bir ön tarafı. Şöyle da şöyle çapraz gelsin yaprağımız. Buradan arkadan batıp önden böyle yapıyorum. Ve tekrar bir kere daha gidiyorum üstünden, daha dolgun durması için. Böyle bakın. Şimdi aynısını da bu taraftan yapıyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Birkaç, bakın bir tane yaptım. İkinciyi de yaparsam yeterli olacak. Evet, çiçeğimizi de şuraya koyduğumuzda bakın bu yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi bunu burada sabitliyorum. Arkasını zaten yapıştırıp keçeyle dikeceğimiz için sıkıntı olmayacak. Evet, şimdi çiçeğimin arkasına silikonumu sıkıyorum. Şöyle.
Şu şekilde bakın, böyle bir çiçeğimiz oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bu rengi de çok güzel oldu. Pembe ve gri zaten çok yakışıyor arkadaşlar. Bakın burada tavşanımızda da belli zaten. Aynı renkleri kullanmıştım bakın. Bu da çok güzel oldu. Bu da ağır bir model oldu. Bakın bordoyla yeşil. Şöyle ışıktan görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olup videolarımdan anında haberdar olmak için zil tuşuna basabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi de açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.